Galatasaray hafta sonunda Eyüpspor'a konuk oldu. 2-0 kazandı. Buna rağmen Okan Buruk maç sonrasında Atatürk Olimpiyat Stadı'na sitem etmeden geçemedi, hem Olimpiyat Stadyumu atmosferi hem gündüz maçı olması. İki maç için de zor. Bu stadyum gerçekten zor bir stadyum. Oynarken de zordu, hocalıkta da zor. Açılış ya da final oynanacak. Buruk'un beğenmediği Atatürk Olimpiyat Stadı, İtalya ile beraber düzenleyeceğimiz Euro 2032'de açılış ya da final maçına, ayrıca en az bir yarı final maçına ev sahipliği yapacak. IAAF, FIFA ve IOC şartlarını karşılayan Atatürk Olimpiyat Stadı'nın kapasitesi son düzenlemelerden sonra 75 145 kişi olarak kabul edildi. Kapasite 5000 artırılacak. Yapılacak düzenleme ile kapasite en az 5000 kişi daha artırılacak, 80.000 kişiye ulaşacak. Projeye göre stadyumun hilal biçiminde olan çatısında değişiklik yapılacak ve tüm tribünlerin üstü kapatılacak. Net kapasite 81, brüt kapasite ise 90 bin olacak. Proje kapsamında zemin 2,15 metre alçaltılacak. Kale arkalarının büyütülmesi dahil yeni tribünler eklenecek. Tribünler sahaya yaklaştırılacak. Ayrıca VIP alanlar genişletilecek. Yeni localar inşa edilecek.